Öldüren yasa istemiyoruz. Öldüren yasa istemiyoruz. Susma, haykır, katliama hayır. Susma, hayır, katliama hayır. Susma, hayır, katliama hayır. A Y M yasayı iptal et. A Y M yasayı iptal et. Yaşatarak yaşamayı öğreteceğiz.
Olmayan uygulamalara sebebiyet vermesi yönüyle anayasa ile güvence altına alınan hukuki öngörülebilirlik. otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Ankara Polatlı'da bir yavru köpeği dirgenle öldüren fail, devlet kanun çıkardı köpekleri öldürmek için diyerek bu kanundan cesaret aldığını açıkça beyan etmiştir. Hayvanlar dirgenle, tüfekle, kürekle, dövülerek, asılarak, zehirlenerek, boğularak ve daha sayamadığımız birçok birçok cani yöntemle öldürülmüş, yaralanmış ve özgürlüklerinden yoksun bırakılarak ölüm kamplarına hapsedilmiştir.
Öldüren yasa istemiyoruz. Öldüren yasa istemiyoruz. Öldüren yasa istemiyoruz.
Yaşanan bu süreçte hayvanların kaybedecek tek bir saniyesi dahi yoktur. Hayvanları Koruma Kanunu denilmesine rağmen kanunun adına, amacına, koruduğu değer ve menfaatlere açıkça aykırı olan bu yasa derhal iptal edilmeli. Mahkememizin daha önce ifade ettiği üzere hayvanlar varlıkları itibarıyla sağlıklı ve dengeli bir çevrenin unsurlarıdır. Yıllardır hayvanların korunması için gönüllü olarak mücadele eden yerel hayvan koruma görevlilerinin engellendiği, temel bir insan hakkı olan sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkını açıkça ihlal etmektedir.
Baktığımız dostlarımızın sesi olmak. Onlar konuşup dile getiremeseler de biz onlar adına bugün onların yanında olup onların sesi olacağız. Birçoğumuzun evinin önünde baktığı, sokaklarımızda, iş yerlerimizin önünde baktığımız dostlarımız bugün kanlı yasa adı altında maalesef barınaklarda ölüme terk ediliyor. Az çok demeden ilgilendiğimiz dostlarımızı çip takarak bu kanlı yasa karşısında koruyabiliriz. Çip taktırmaktan korkmayalım, çekinmeyelim. Dersim halkı olarak bize yakışanı yapalım, doğamıza, canlarımıza sahip çıkalım.
Hayvan hakları iki bin dört yılında yasa ile koruma altına alınmıştır. Hayvanların doğanın onlara tanıdığı yaşama haklarını korumak için gerekli hükümler yasal güvenceye alınmış ve bu hükümleri ihlal edenlere çeşitli cezalar verilmesi öngörülmüştür. Ancak bu yasalar hayvanları hak sahibi varlıklar olarak tanıyan yasalar değildir.
dokuz Temmuz iki bin yirmi bir yılında Hayvanları Koruma Kanunu ile Türk Ceza Kanunu'nda değişiklik yapılmıştır. Yapılan yasal düzenlemelerle işkence, kötü muamele ve benzeri suçlar suç kapsamına alınarak hapis cezası getirilmiştir. Saygıdeğer Dersimler, her canlının yaşamaya hakkı bulunmaktadır. Biz insanlar olarak da tüm canlıları yaşatma gibi bir görevimiz bulunmaktadır.